Evet çocuklar, Engelsiz Zihinler kanalına hoş geldiniz. Sizlerle öğrendiğimiz sayıları hatırlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi bu sayıları tek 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 parmağımızla nasıl göstereceğiz? Onu çalışacağız sizinle, tamam mı? Önce başlayalım. bir, bir gösteriyorum çocuklar. bir, bir. Şöyle de gösterebilirsiniz. bir. Bakın kaç tane parmağım var? bir, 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 bir. Şimdi geçtim ikiye. iki. iki gösteriyorum çocuklar. iki. Bakın bir, iki, bir, iki. Şöyle de gösterebilirsiniz. bir, iki, bir, iki. Kaç parmağım var çocuklar? iki, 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 iki. Geldim üçe. üç, bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şöyle de gösterebiliriz. bir, iki, üç. bir, iki, üç. üç, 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 üç. Şimdi dört göstereceğim. dört, dört, dört. bir, iki, üç, dört, dört. Şöyle de gösterebilirsiniz çocuklar. bir, iki, üç, dört. dört, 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 dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. dört. beş. En kolayı bu. Hepiniz biliyorsunuz zaten. beş, beş, beş. Bir elimde beş parmak var çocuklar. beş, altı. Önce altı. Önce bir elimin beş parmağını açıyorum. Üstüne bir ekliyorum. altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İki elimle birden gösteriyorum. altı, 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 yedi. bir, iki, üç, dört, beş. Yanına iki daha açıyorum. altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi, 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 yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi, yedi.
sekiz. sekizi iki şekilde gösterebilirsiniz. Bir böyle çocuklar dört, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, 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 sekiz. Bir de şöyle birini beş, birini üç açıp bir böyle gösterebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz, sekiz. Bakın böyle de sekiz, böyle de sekiz. Böyle de sekiz, böyle de sekiz, böyle de sekiz. sekiz, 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 sekiz. dokuz, dokuz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz, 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 dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, dokuz. Ve geldik en kolaylarından birine. on. İşte burada çocuklar on. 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 bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. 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 Şimdi sırayla gösterelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi tekrar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Toplama işlemini yaparken hangi sayıyı nasıl göstereceğimizi bilmemiz lazım, değil mi? Şimdi mesela ben sizden üç ve ikiyi toplamanızı istediğim zaman üç aklımda iki elimde dediğinizde bu ikiyi açmanız gerekecek, tamam mı? üç aklımda iki elimde, üç, dört, beş yazacağız buraya. beşi açmamız gerekirse beş yapacağız, tamam mı çocuklar? Bu konu çok önemli ama siz yapabilirsiniz eminim. Evde kendiniz mutlaka sayıları tekrar edin. Annenizle, babanızla, varsa kardeşlerinizle, ablalarınızla, abinizle bu konuyu bol bol çalışın, tamam mı? Toplama işleminde görüşmek üzere. Hoşça kalın.